Sizin tekne de güzelmiş.
Güzel, deniz aşığı olduğum için.
Ya süper ya. Ne zamandır berabersiniz?
Gönenç!
Pardon, müsaadenizle siz eğlenmeye devam edin.
Beni araştırıyormuşsun.
Seninle ilgili seni unutmaya çalışmaktan başka hiçbir şey yapmadım.
Yalan. Biri bir iftira attı, sen de peşinden bana hiç kimsenin göstermediği kadar büyük bir kabalık gösterdin. Yetmedi mi?
Ben öyle bir adam değilim Gözde. Ben senden gerçekten çok hoşlandım. Ama kalbim kırıldı. Bu kadar. İstersen bu konuyu daha fazla çirkinleştirmeyelim.
Beni orada burada sordurduğun yalan mı yani?
O geceden sonra senin adını ağzıma almadım.
Alma da zaten.
E, alamam zaten. Çünkü hayatımdaki yeni kadına haksızlık etmiş olurum. Şimdi müsaadenle. Hoş geldin hayatım. Buyur.
Evren, Evren.
Emin. Birkaç gün daha kalayım, ödeyeceğim borcumu.
Ne zaman olursa Evren Bey. O kadar ekmeğini yedik.
Eyvallah. Ya bir de bir soran olursa aman diyeyim.
Merak etmeyin.
Eyvallah. Sağ ol Emin.
Yok mu?
Yok ama sizinle konuşacaktı bir konu.
Seni de mi tembihledi ya? Ne adam ya? Neyse. Geldiğinde söylersin onu sorduğumu.
Alo, Gönenç Bey. Gözde Hanım otele geldi. Tamam.
Efendim.
Kızım sen deli misin ya? Ben sana buraya gelme demedim mi?
Evren. Bırak Allah aşkına bırak.
Ne bırak? Ben sana gelme diyorum, hala geliyorsun.
Özellikle gelmedim. Geçiyordum uğradım.
Yahu Gözdeciğim. Ne fark eder? Durum çok tehlikeli demiyor muyum ben sana?
Hı hı. Çok tehlikeli. Anladım.
Afiyet olsun.
Gel beraber olsun Gözdeciğim.
Yok ya. Yürüyüşe çıkmıştım da. Seni gördüm bir merhaba diyeyim dedim.
İyi yaptın.
Oh. Ee? Neler oldu? Neler yaptınız? Var mı bir gelişme Evren Bey'le aranızda? Hep soracağım soracağım unutuyorum.
Ne gibi?
Hani toparlanma var mı aranızda?
Bir şey olduğu yok da.
Daha derken?
Ya işte peşimde dolanıyor, araya çocukları sokuyor filan.
Yani barışmak istiyor yani hala.
İstemez mi? Ölüyor. Kapının önünden ayrılmıyor. Ama yani işte. Sabahtan beri bin kere aradı. Neymiş? Bizim kızın burs meselesini konuşacakmışız akşam. Fırsat arıyor yani.
Sen ne düşünüyorsun peki?
Vallahi ne düşüneceğimi bilmiyorum ya Gözde. Herkesin ağzında aynı laf. Aman yuva yıkılmasın. Yani belki de haklılar. Benim içimde de koca bir boşluk yani.
Barışırsınız siz ya.
Ne bileyim bunları düşünecek halim de kalmadı.
Evren Bey'in var demek ki.
Nereye?
Yürüyüşe devam edeceğim ya ben. Görüşürüz.
Tamam.
Allah belanı versin. Allah senin belanı versin.
Alo. Gözde Hanım otele girdi.
Ablacığım bir dakika. Çıkma yukarı. Bak Evren Bey.
Evren aç!
Duramadın değil mi?
Yalancı. Yıldız'la barışmak için peşinde geziyormuşsun. Ben gelmeyeyim de işlerin iyi yürüsün değil mi? Gönençmiş.
İnşallah kimse görmemiştir seni.
İnşallah görmüştür.
Evren! Evren saklanma, aç kapıyı. Evren! Evren!
Ya işte arkadaşım böyle problem var. Hiçbir şey unutamıyor. Affedemiyor falan. <laughs> Fuat'cığım çok teşekkürler ya, sağ ol.
Abi eyvallah. Böyle biraz tuhaf oldu ama.
Yok yok, hiçbir şey olmadı. Seninle bunca yıllık hukukumuz var, değil mi? Beraber çok ekmek yedik. Birbirimizin bir sürü sırrını biliyoruz, değil mi?
Doğru. Abi şimdi bu Gönenç beni artık buralarda...
Oğlum biliyorum, biliyorum. Ben Kıbrıs'ta bir iki otel arayacağım. İşin çok yakında hazır.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim valla.
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.